Ormanda doksan dokuz gece oyunundaki Deer Wendigo'yu sahipleniyorum.
Benim baykuşum çok daha iyi. Tüm geyikleri yenecek.
Hayır, buna izin vermeyeceğim. Arkadaşlar geyiğimi geliştirip süper güçlü yapacağım. Çünkü Tuna'yı ve Baykuş'unu yenmeliyiz.
Ha ha ha. Bütün ormanı yakacağım ve kendime mükemmel bir ev yapacağım. Oh, oh. Ormanlar yansın.
Hayır, hayır olamaz. Ormanlar yanmamalı. Arkadaşlar şuraya bakın ya. Wendigo saldır oğlum. Yakala şunu, yakala. Bunu hapishaneye atalım. İşte bu be. Aslanım benim. İşte geldik. Gir bakayım içeri. Ha, bir daha ormanları sakın yakayım deme. Gel Wendigo, gel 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 gel. Evet, ilk görevimiz tamam arkadaşlar.
Hayır, çıkartın beni buradan. Çıkartın. Burada yaşayamam ben. Aa!
Wendigom seviye ikiye yükseldi. Wendigom özel yetenek kazandı. Gördüğünüz gibi yetenek sayesinde her şeye tek atabiliyor. Ama bu baykuşu yenmemiz için en son evrime kadar ulaşmalıyız. Kamp ateşini söndürmemiz lazım. Evet arkadaşlar, Wendigo ile beraber geldik. Şurada Tuna kamp ateşi yakmış. Wendigo gel gel. Bu kamp ateşlerini söndürmemiz gerekiyor. Yeni görevimiz bu. Ha? Olamaz olamaz. Wendigo korktu arkadaşlar. Kamp ateşlerine yaklaşamıyor. O yüzden ben de suyumu alıyorum. Bu suyla bu kamp ateşlerini söndüreceğim. Hemen şöyle yaklaşalım. Heh, buradan suyu döksek yetişir mi acaba? Aa, aa, ne var Tuna ya?
Git git.
Dökeceğim suyu. Görevi tamamlamamız lazım. Bırak bizi.
Buradan kamp ateşlerime sakın dokunma.
Tamam, sen şimdi görürsün. Sen görürsün. Wendigo, Wendigo. Tuna'yı kucağına al ve o kamp ateşinin yanına çıkartman lazım onu. Hadi. Arkadaşlar Wendigo gidiyor. Sözümü dinliyor.
Hayır hayır, bırakın beni.
İşte bu be. O Tuna'yı götürürken ben de burada kamp ateşlerini söndürüyorum. Bu bir. Bu da iki. İşte görevi tamamladık. Geyiğim yine evrim geçirdi. Oy arkadaşlar, Wendigo'mun yeni tipine bakın. Şimdi onunla Wither'ı savaştıracağım. Bakalım Wither'a ne kadar hasar vurabilecek. İşte Wither versus Wendigo. Saldır oğlum. Hu, hu. Hadi Wendigo hadi. Aa, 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 anne anne. Oo, Wendigo'ya bakın. Tek attı. Aslanım benim, çok güçlüsün be. Sıradaki hedef Tuna'nın evini yok etmek. Hmm, şuraya bakın arkadaşlar. Tuna evine korumalar yerleştirmiş. Ama bana işlemez. Heh, T N T'leri patlatacağım oğlum. Aa, aa, bu ne böyle? Hayır. Ulan, kafanızı kırarım. Aa, hayır, yardım yardım. Wendigo, Wendigo gördün mü bana nasıl vurdular? Bana kıydılar oğlum. Benim kafama vurdular arkadaşlar ya. Ne, ne yapacağım böyle, ne yapacağım? Lütfen yardım et bana. Şunların işini bitirelim ve içeriye girelim. Arkadaşlar Wendigo ile beraber saldırıyoruz. Hücum! Allah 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 Allah. Gelin lan buraya. Gelin buraya. Aa, çok vuruyor. Wendigo saldır oğlum, saldır. Saldır. Ah, ah işte birini öldürdü. Hadi hadi hadi. Aa, olmadı, yine olmadı. Kaç oğlum kaç, bunlar bayağı güçlü. Gücümüz yetmiyor, gücümüz yetmiyor.
Gel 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 gel. Yeni bir taktik yapmamız lazım. Yeni bir taktik yapmalıyız. Yaratıklar evi korumak için obsidyenden devasa bir duvar yaptılar. Hmm, bu devasa duvarı kırmamız lazım. Yanımda Wendigo var arkadaşlar. Bu duvarı da kırabiliriz. Ama ön taraftan değil. Gel arka tarafa gidelim hemen. Bizleri görmesinler. Wendigo kır. Oh, işte kırdı. Mükemmel arkadaşlar, mükemmel. Aferin lan, bayağı iyi kırdın ha. Şimdi arkadaşlar evin içine girmemiz lazım. Gel. Buraya da kır. Buraya da kır. Saldır oğlum, saldır. Oo, çok iyi, çok iyi. Dur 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 dur, bekle bekle bekle. Bekle, şöyle çıkabilirim. Aa, işte mekana geldik. <laughs> Tuna, senin bütün planlarını suya düşürdüm. Bu evde neler var arkadaşlar ya? Bakalım. Gel Wendigo gel. Bulabilecek misin? Araştır. Evde gizli bir şeyler mi var? Bizden habersiz bu evde ne yapıyor bu Tuna? Lan orada bir şey yok arkadaşlar. Burada neler var? Ah! Maske mi? Tamam, buldum buldum. Aklıma çok efsane fikirler geliyor. Bunu takalım ve artık bu canavarları yönetebileceğim arkadaşlar. <laughs> Ey örümcekler! Kralınız geldi. Kralınız, bana bakın bakayım, bana bakın. Sizlere şimdi görev vereceğim. Göreviniz bu evin içerisine full T N T doldurmak. Koşun bakayım, girin içeri, girin. Oo arkadaşlar, ne desem yapıyorlar, şuraya bakın. T N T yerleştirin her yere, T N T. Oo, işte bu be, istediğim her şeyi yapıyorlar. Sonra da bütün evin üst katı alt katı T N T ile doldurup patlatın. Hemen dışarı çıkalım ve izleyelim. Büyük patlama geliyor. Oo arkadaşlar, bayağı bir patladı. <laughs> Görevimiz tamam. Wendigom dördüncü seviyeye yükseldi. Wendigom'a bakın. Mükemmel bir hızlı koşma özelliği geldi arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi Wendigom'un gücünü denemek için, lan bu benim kafamda mı kaldı? <laughs> Bunu çıkartıyorum hemen. Buraya mükemmel bir boss koyacağım arkadaşlar. Ender Guardian. Biliyorsunuz mob savaşlarından bu çok güçlü. Hop koydum ve kaçıyorum. Saldır! Saldır! Oy arkadaşlar şuraya bakın. Huhu, hortum falan yaptı. Evet hadi oğlum, hadi Wendigo. Seni tutuyorum. Adamım benim be. Saldır tek at, saldır. Wendigo'ya destek için like atın. Allah Allah lan, arada ben kaynıyordum. Aa, lan beni içine çekiyor. Wendigo saldır saldır. Hadi hadi. Ve işte bu be, işte bu. Helal sana Wendigo. Gel seni öpeceğim. Gel. Muah! Muah! Adamsın be. Tuna Tuna. Benim geyiğim senin baykuşunun içinden geçecek artık.
<laughs> Benim baykuşumu kimse yenemez.
Saldır Wendigo, saldır. Boynuzunla, boynuzunla. Ha, nereye kaçıyorsun? Hayır hayır. Hala gücü yetmiyor. Hala gücü yetmiyor. Daha fazla evrimleşip gelişmemiz lazım. Yeni görev ayılara güvenli bir ev yapmak. İşte ayıların mekanına yardıma geldik arkadaşlar. Evleri harap olmuş, yazık ya. Gel Wendigo gel. Şunlara yardım edelim. İşte burada arkadaşlar bir tane minik ayı var. Bir tane de annesiyle babası var. Ana merhaba, size yardıma.
Ya ya yardıma geldik kardeşim. Aa, Wendigo dur, vurma vurma onlara, vurma onlara. Arkadaşlar bunlar niye böyle davrandı? Yardım edeceğiz diyorum, yardım edeceğiz. Allah Allah, hala geliyor. Çocuğunu korumak istiyor galiba. Anne baba içgüdüsü arkadaşlar. Evlatlarını korumak istiyorlar tabii, normal. Ama bunun arkasında başka bir şey olabilir Wendigo. Buldum. İşte bu ejderha. Ayıların mekanını her yeri yok etmiş. Ve ayılar bu yüzden huzursuz oluyor arkadaşlar. Şuna bakın. İşte Wendigo. Bunu alt etmemiz lazım. Bu ejderha o ayılara zarar veren kişi. Saldır evladım, saldır. Seni boşuna mı yetiştirdim be? Saldır saldır. Boynuz at, boynuz at. Arkadaşlar şuraya bakın. Oo, ejderha uçmaya başladı. Haydi oğlum, ısır onu, ısır. Wendigo niye hareket etmiyorsun Wendigo? Ha, ne oldu sana? Ne oldu? Git lan buradan ejderha. Git buradan. Ha, kaybol kaybol. Wendigo. Arkadaşlar çok kötü hasar aldı. Şuraya bakın. Beli, boynu, her yeri kırıldı. Uzaklaş, kaç oğlum, kaç. Oo, iyicene delirdi bu. Yakıyor bizi. Ana! Merak etme Wendigo, seni iyileştireceğim. Arkadaşlar hemencilik ona iyileştirici bir iksir bulmam lazım. Ah, işte burada. İşte burada aradığım bu. Birisi atak veriyor, birisi de iyileştirme. Çok güzel, çok güzel. Artık hem iyileşeceksin hem de daha güçlü olacaksın. Heh, normale döndü. Hadi yavrum hadi. Bu sefer ben de sana yardım edeceğim. İkimiz birden savaşacağız. Yo! Saldır Wendigo, saldır. Bekleme bekleme, saldır saldır oğlum, saldır. Heh, gel lan buraya. Gel buraya. İşte geliyor özel harekat. Buna yaklaşana kadar öleceğim ben ya. Ha ha ha. Çok güçlü arkadaşlar. Wendigo saldır oğlum, saldır. Ya bu yanma ne kadar sürüyor arkadaşlar, öleceğim ya. İşte bu be. Helal lan sana, helal. Vallahi seni öpeceğim. Vallahi seni öpeceğim. Al bunun kemiklerini, etlerini, her şeyini al, her şeyini al. Topla topla ayılara veririz. <laughs> Arkadaşlar çok iyi oldu bu. Şuraya bakın, bir sürü et var, kalbi var. Bunları ayılara verip ayıları tavlayabiliriz. Ayılar, sakin olun ayılar. Bakın bende ne var? Dragon eti var. Şunları vereyim. Başka ne vereyim arkadaşlar? Dragon kalbi var. Bunları da vereyim. Hop. Arkadaşlar bakın bize saldırmıyorlar galiba bu sefer. Sevdiler. Bak bak bak, annesine bir şey söylüyor. Annesine bir şey söylüyor. Tamam, annesine sevdiğini söylüyor. Şimdi anne baba sizin için de böyle kemiklerimiz var. Şunları veriyoruz arkadaşlar. Al oğlum, Dragon'un dış derisini bile verdim arkadaşlar. Daha ne vereyim size ya? Çıkın şuradan da şu evinizi tamamlayalım Wendigo ile beraber. E, bu görevde tamam. İşte Wendigo'm bir sonraki seviyeye ulaştı. Wendigo'mun yeni özelliği. Göster kanki, göster göster. Gördüğünüz gibi buraya tuzaklar yerleştirebiliyor. Ve Tuna'yı buraya hapsedeceğiz. <laughs>
La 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 la. Bugün hava otuz üç derece gibi. Aa!
<laughs> Şuraya bakın, tuzağımıza nasıl yakalandı. Wendigo saldır oğlum. Doy, tut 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 onu tut onu tut onu, saldır saldır saldır. <laughs> Vur. Oo, işte bu be, işte bu. <laughs>
Siz şimdi görürsünüz. Bir daha ormana giremeyeceksiniz.
Olamaz, olamaz. Tuna her yeri yaktı arkadaşlar. Wendigo ormana giremeyecek. Bunu durdurmalıyım. Hepsini söndüreceğim. Hepsini söndüreceğim. Wendigo ormanda rahat rahat gezebilmeli. Bir daha ormanı yaktığını görmeyeyim senin. Saldır Wendigo, saldır. Evet, işte bu sefer seni alabileceğiz. Heh, evet. Hadi yeteneklerini kullan. Ha, nereye kaçıyorsun ya? Bir sürü yeteneğim vardı, onları kullansana. <laughs> Olamaz, yine yenemedik, yine yenemedik. Geyiğimi daha fazla güçlendireceğim ve baykuşu yenmeyi başaracağız.
Ezikler sizi. T N T sayesinde buradan kaçabilirim. Ha ha ha, işe yaradı.
Ha, olamaz, olamaz. Wendigo, Wendigo. Kötü adam bu hapishaneden kaçmış. Of, onu yakalayıp devasa bir hapishaneye atacağım bu sefer. Şimdi bedrock'la kaplı mükemmel sağlam bir hapishane yaptım arkadaşlar. Güvenlik kameraları falan her şey var. Obsidyenle girişi de kapattığımız zaman hayatta buradan kimse çıkamayacak. Hop, tamam, giriş kısmı gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Ama bu yetmez arkadaşlar. Daha da güvenli yapmam lazım. Onun için de şurada bir yerde lav vardı sanki ya. Heh, işte buldum. Bu lavı alıp girişe yerleştireceğim. Ve buradan dışarıya hiç kimse çıkamayacak. <laughs> Çok güvenli olsun istiyorum arkadaşlar. Kimse çıkamasın. Evet, şöyle yapalım. Yetmedi. Biraz daha buradan lav alıyorum. Ve işte oldu. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ben işimi garantiye alırım. Pro oyuncuya gideceğim. Ondan daha farklı güvenlik tuzakları isteyeceğim. İşte pro oyuncunun evi. Pro oyuncu, pro oyuncu. Acil yardımına ihtiyacım var. Acil acil. Bana güvenlik sistemleri verir misin? En güvenli Minecraft hapishanesi yapıyorum. Kimsenin çıkamaması lazım. Olmaz. En son bana patlayan elmas mı vermiştin? Ya pro oyuncu. Tamam, özür dilerim ya. Eskiden öyle bir hata yapmış olabilirim. Ama şakaydı yani sonuçta. Vermeyecek misin? Bak, sinirlenirsem buraya kötü şeyler yapabilirim. Tehlikeli varlıklar var benim yanımda. Aa, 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 tamam ya, ne kızıyorsun? Hıh, görürsün sen, görürsün. Arkadaşlar Wendigo'yu çağıracağım. Wendigo, Wendigo, işte burası. Orada benim arkadaşım var. Ona fazla zarar verme. Sadece tuzakları al gel. Ha, ne oluyor? İyi misin? Aa, Broncu bırak bizi. Ah ah. Setini de giymiş. Olamaz olamaz, çok sert vuruyor. Wendigo sen niye kaçıyorsun ya? Of, çok güçlü değil mi? Evet arkadaşlar, Broncu'nun seti çok güçlü. O yüzden alamıyoruz ya. Trollediğim için ona vermek istemiyor. Wendigo gel, Wendigo gel. Şu ormana girelim, gece olmasını bekleyeceğiz. Pro oyuncu uyuduğunda gizli bir plan yapacağım. Hemencilik şöyle yapalım. Şöyle burada pusacağız. Burada pusacağız. Gece oldu. Şimdi arkadaşlar sessiz bir şekilde oraya girmem lazım. Kapıdan girmeyeceğim. Şöyle inceliyorum arkadaşlar. Hmm. Evin içerisinde bir tane burada kat var. Masa, sandalye, buzdolabı. Bir de merdiven. Muhtemelen gizli eşyalarını üst katta saklıyordur arkadaşlar. O yüzden şuradan bloklarla yukarıya çıkacağım. Tık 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 tık. Hadi hadi hadi. Ee, obsidyen de kullanalım bir tane. Tamam, yeterli. Burayı elimle kırıyorum. Ah! İşte pro oyuncu orada uyuyor. Şşş.
Sessiz olun. Sessiz olun. Ve aha, Cherry Door varmış burada. Cherry Door işe yaramaz arkadaşlar. Bize tuzak eşyaları lazım ya. Bunlar nerede? <gasps> Netherite set mi? <laughs> Roncu'nun setini de alalım gelmişken. Şöyle şu bir, şu iki. Allah, çok güzel değil mi arkadaşlar? üç ve dört. Uh, Allah ses çıktı. Umarım uyanmaz. Uyanmıyor. Bulamıyorum ya. Bulamıyorum. Aa, burada da set var. Havai fişek var. Kılıç var. Ah, işte buldum. Slime trap, spike trap, normal trap. <gasps> Bunlar da bambu arkadaşlar. Zehirli. Tamam, bu kadarı yeter. <laughs> Gitmeden önce şöyle bir fotoğraf. Aa, anne anne. Anne, Broncu uyandı. Broncu uyandı. Fotoğraf çekilecektim. Dalga geçecektim. Tamam Broncu ya, bir ara borcumu öderim. Ha, bye bye. Slime traplerini gördüğünüz bu lavların kenarlarına arkadaşlar şöyle şuralara koyalım. İki tane daha var ya. İki tane daha var. Onları da şu tarafa koyalım. Güzel. Spike traplerini de bunların ön tarafına koyacağım. Normal trapleri de buraya koyalım arkadaşlar. Burada bir de bambu almıştık. Bu bambular zehirli arkadaşlar. Şöyle bir dokunayım. Aa, aa, tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Buraya sakın dokunmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tehlikeli. Bunları da yerleştiriyorum. Oo, şunları da koyduk mu? Bu iş tamam. Şimdi o kötü adamı yakalama vakti.
Sen kimsin la? Niye geldin oğlum? Ormanı yakıyordum. Bırak, bırak beni, bırak beni.
Wendigo'ya verdiğim görevi başarıyla tamamladı ve kötü adamı yakaladı. <laughs> Bir daha buradan hayatta çıkamayacaksın. Mükemmel güvenliklerim var.
Hayır, çıkartın beni. Çıkartın. Olamaz, olamaz. Yaşayamam ben burada. Yaşayamam.
Yeni evrimi geçirdik. altıncı seviyeye ulaştık. Evet Wendigo, artık çok güçlüsün ve sana güveniyorum. Devasa bir devle savaşacaksın. Tek gözü var ve bütün yaratıkları yiyor. Bunu alt edebileceğini düşünüyorum. Hadi saldır evladım, saldır. Evet arkadaşlar, şuraya bakın. Tek gözü de o Wendigo'yu da yemeye çalışıyor. Wendigo kaç evladım, kaç. Evet, yeni yeteneğini kullan. Helal be, helal. Yeni yeteneğini kullanmaya gerek bile kalmadı. Göster bize yeteneğini oğlum. Allah! Allah! Gökten patlama düşürebiliyor. Müthiş yetenek değil mi? <laughs>
Giyin hala çok güçsüz.
Ne? Güçsüz mü? Hayır ya, benim Wendigo'm çok güçlü. Wendigo göster gücünü evladım. Saldır Wendigo, saldır. Hı, ne oluyor? Ne oluyor? Wendigo! Olamaz, olamaz. Arkadaşlar hala gücümüz yetmiyor. En son evrime ulaşmam lazım.
Aferin Baykuş. Çok iyisin.
Eh, göreceksiniz siz, göreceksiniz. Yeni görev ormandaki zehirli yılanları yenmek. İşte bu yılanları alman lazım Wendigo. Saldır oğlum, saldır. Dikkatli ol, çok zehirliler, dikkatli ol. Olamaz, olamaz. Wendigo'm zehirlendi. Wendigo gel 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 gel. Suya gel, suya gel, suya gel. Acil süt içmen lazım. Şu sütü iç, sütü iç ve suya gir. Olamaz, buraya geldi. Ha, öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan. Çık kenara çık Wendigo, kenara çık. Lan kenara çık.
Heh, işini bitirdim. İçtin mi sütü? İç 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 iç. Tamam arkadaşlar, şu an kendine geldi. Bu yılanlar çok zehirli ya. Onları kendi zehir taktikleriyle yeneceğiz. Wendigo ormandan zehirli meyveler topluyor. Bunları yılanlara vereceğiz arkadaşlar. Bunlar oyunun en zehirli meyveleri. Çok tehlikeli, çok. Aha, gelin bakalım, gelin bakalım. Toplan toplan toplan. Yılan, aha geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Yiyin yiyin, afiyet olsun. Ah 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 ah. ah. Çabuk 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 çabuk. Zehirlenmeleri lazım, zehirlenmeleri lazım. Bana saldıranlar var, bana saldıranlar var. Yiyenler bana saldırıyor. Oh! İşte hepsi öldü. <laughs> Plan işe yaradı. Wendigo artık on kat daha güçlü. Saldır oğlum, saldır. Hydra versus Wendigo arkadaşlar. Bakalım kim yenecek? Hydra'nın canına bakın arkadaşlar. Yarıya geldi ve inanılmaz hızlı gidiyor. Öldü. Aferin Wendigo, aferin. Artık çok daha güçlüsün. Ama o baykuşu yenmek için son görevi de tamamlamamız gerekiyor. Son görev üç arkadaşımıza yardım etmek.
Da da da. Olamaz. Yolda kaldım la. Ne yapacağım ben burada?
Geldik İhsan abi, geldik. Saldır Wendigo, saldır. Bu hayvanlara bakın. Adamcağıza burada köşeye sıkıştırmışlar. Tek at onlara, tek at. İşte bu kadar, işte bu kadar. İyi misin İhsan abi?
Ha Samet, çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardınız.
Rica ederiz. Ama bizim yeni göreve gitmemiz lazım. Bay bay. Tatlı kız ormanda piknik yapıyordu. Ama birden yılan onun masasında belirdi. Saldır Wendigo, saldır. Tamam, onun hiçbir şeyden haberi yok ama biz onu kurtardık. Üçüncü iyilik olarak da Mahmut dedeciğim, zemzem suyu getirdim sana. Afiyet olsun.
Sağ ol evladım. Okunmuş suyun tadı da başka oluyor.
Ne demek ya? Afiyet bal şeker olsun. Nasıl, beğendin mi? Hı hı, oo, hız da ne? Galiba fazla enerji verdi. Artık Wendigo son gücüne ulaştı. Hı? Göreceksiniz siz. Son evrime ulaştık. İşinizi bitireceğiz Suna. Wendigo, bana bak. Seninle uzun süredir uğraş veriyoruz. Bu savaşı al, tamam mı?
Bizi kimse yenemez. Minecraft'ın en güçlü biziz.
Haydi Wendigo, sana güveniyorum.
<laughs> Tek atışta seni bitireceğim. Gel buraya çirkin geyik.
Saldır oğlum, saldır.
Ne? Hayır! Olamaz!
İşte bu. Aferin Wendigo, aferin. Emeklerime değdi arkadaşlar. Sonunda en güçlü haline ulaştı ve Tuna ile Baykuş'unu yenmeyi başardık. Buraya kadar izlediysen sen gerçekten en iyi Samet Parlak hayranısın demektir. Yeni videolar için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Yeni video ekranda. Tıkla gel. Bay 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 bay.